Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldin diyoruz. YouTube ailemize hoş geldiniz. Evet dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili boğalar, bakalım neler var. Evet dostlarım, şu şekilde gösteriyorum. Bir niyetiniz çok çabuk şekilde kabul oluyor. Evet, şu alttaki harfleri görüyor musunuz arkadaşlarım? Bakın ne kadar net çıkmış. Evet dostlarım, burada adının içinde valla A, E harfi, S harfi olan iki kişi bir yola çıkıyor. Bir geçmiş yolculuğuna çıkacaklar ama bir sohbetle, bir muhabbetle bir geçmiş yolculuğuna çıkacaklar. Sanki böyle eski arkadaşlar bir araya geliyor gibi ya da eski dostlar, eski sevgililer, eski eşler, bilemiyorum. Aa, aman istemem diyen de vardır şimdi, bilemiyorum ama böyle bir eski yad edilecek, bir eskiden bir haber gelecek diyebilirim. Sanki böyle eski bir olaylar gündeme gelecek gibi. Evet, burada da böyle iki tane ayrı yol çıkmış ama yolun başında böyle bir kuğu var arkadaşlar. Bir güzel şey olacak hayatınızda. Bu yolu gidiyorsunuz ama bu yolda sizin sanki böyle hayatınızda bir şeyler değişecek. Anladınız mı? Bir kuğu var, güzellik var. Çünkü belki iş alanında, belki aşk alanında, bilmiyorum. Belki yolunu, izini başka bir yöne çevirdin ya da bir ilişkin bitti. Belki daha güzeli, belki bir işle ilgili bir sıkıntın var. Belki bu hallolacak. Bilemiyorum ama yolunun, yönünün değişeceği, sanki böyle dünyanın değişeceği bir olay olacak sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Evet, burada da <clears throat> dipte sevgili arkadaşlarım böyle bir polis üniforması var. Yani bu senin geçmişle ilgili bir korkun, bir şeyin varsa burada bir güçlenme yaşayacaksın. Çünkü polis devlet demek, devlet demek güç demek. Orada bir güçlenme yaşayacaksın. Yani belki de hak, adalet, hukuk yönünden bir güçlenme yaşayacaksın. Bu da olabilir, bilemiyorum ama burada illa hani böyle hani polislik bir olay gibi değil, güçlü bir olay gibi güçlenmenizle ilgili. Belki hakkı yenildi, belki iftiraya uğradım, belki kötü bir şey oldu, bilemiyorum ama burada bir hak, adalet yerini bulacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun.
Evet dostlarım, burada bakın bir kertenkele var. Bu kalemun gibi ama yani kertenkele çünkü yarısı aydınlık yarısı karanlık olunca ben onu bu kalemuma benzettim. Senin hayatında kafasına göre işine geldiği gibi, anladın mı, renk değiştiren bu kalemun gibi birisi var. Buna dikkat etmen gerekiyor. Yani bu senin her alanında olabilir. Ailende, akrabanda, iş alanında, yani aşk alanında, sevgi alanında, yani buradaki işine geldiği gibi davranan, her renge uyan, her kaba sığan. Ama ben bunu şey olarak, yani şeklini değiştiren insanın güvenilir olmadığını düşünürüm. Bunun için dikkatli olmanız konusunda etrafında bir böyle yalancı bu kalemun var. Bunun için dikkatli olman gerekiyor. Evet, burada bir yere giderek sanki böyle bir şey danışılacak, bir olay halledilecek. Yani bir belki de ya biz gidelim de işte şunu şunu soralım bakalım hangi evrak gerekiyor, ne gerekiyor ya da nasıl bir yol izlememiz gerekiyor. Ya da bir bilmiyorum ya da şey olabilir. Hani böyle uzlaştırıcılar vardır ya, hani böyle bir mahkemelik işiniz vardır, olmamıştır ama bir uzlaşmaya girersiniz. Bir anlaşmaya ya da bir boşanma işi var, herhangi bir şey var. Belki çocuklarla ilgili bir uzlaşma, bir anlaşma ya da yani bir sürü şey vardır. Hangisi sığıyor bilmiyorum ama yani bir uzlaşma var. Bir danışmana gidilecek. Bir şey danışılacak belki. Nasıl bir yol izlenmek için bu da olabilir. Burada böyle bir şey çıkmış. Evet, elinde kalem olan bir kişi var sevgili arkadaşlarım ama elinde kalem var ama bak üstünde de biraz karışıklık var. Bir yere imza atacaksan ya da birine kefil olacaksan bilmiyorum yani burada üstü biraz karışık. Karışık olduğu zaman şu da olabilir. İlle kandırılma gibi düşünmeyelim. Yani bir yere imza atacaksın. Evet ya oldu, sonuna getirdim dediğin yerde küçük bir pürüz çıkabilir. Canını sıkma, bu geçecek. Ya da beklediğin böyle kalemli, dosyalı, mahkemeli, evraklı bir şeyde küçük bir pürüz çıkabilir. Bu konuda canını sıkmaman gerekiyor. Çünkü sıkma canını, önü yolu açık. Yani o pürüzü atlatacaksın inşallah hayırlısıyla diyebilirim. Evet, burada bir çaydanlık çıkmış. Çaydanlık bir şeyler böyle içinde fokur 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 diyor. Söyleyemediğin, içine attığın, artık dayanamıyorum dediğin bir şeyim var, bilemiyorum. Yani ben artık bu ortama dayanamıyorum. Ben bu adama dayanamıyorum. Ben bu kadına dayanamıyorum. Bu çocuklar benim başımın etini yedi. Ya da bu iş yerindeki insanlar nankör, dayanamıyorum. Yaptıklarımı bilmiyor. Yani içinde bir şeyler böyle fokurduyor seni. Ama yani bunu bastırmışsın, bastırıyorsun. Ben bu çaydanlığı gördüğümde böyle derim ama demek ki bir şeyleri konuşman gerekiyor. Tamam, kırmadan, dökmeden çok biriktirmişsin, birden patlayabilirsin. Bu konuda dikkatli ol. Yani acaba gerçekten söylemen gerekiyor mu? Acaba gerçekten Yani söyleyecek kişi bunu hak ediyor mu? Yani bir şeylere kızgınlıkla, öfkenle yakıp yıkma. Çok biriktirmişsin çünkü ama tamam gerekli insanlarla gerekli konuşmayı yap ama bir sonlanmaya gidebilir bu konuşmalar. Bu konuda dikkatli olmanı istiyorum. Yani eşine kızmışsındır. Öyle bir şey yaparsın ki evliliğin biter. İş yerine birine kızmışsındır. Öyle bir şey kapıyı çarparsın, işin biter. Yani burada içine atmışsın ama birden patlama. Yani sana anca ben bunu söyleyebilirim. Yani bunu hissediyorum çünkü. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, tam şuradasın. Bak başının üstüne kocaman bir ay doğmuş. Hanene güzel bir ay doğacak. Bir sıkıntın gidecek. Bir öfken, bir güzel şeyler olacak. Hepsi gidecek. Hanenin içindeki huzursuzluk gidecek. Burada da bir adak gördüm. Bir konuda bir şeye adak mı adadınız, ne yaptınız bilmiyorum ama bakın hemen böyle burada böyle önünüzde bir koç duruyor. Bir adağınız var sanki. Eğer böyle bir şeyiniz varsa da büyük büyük adaklar lütfen söylemeyin. Ben her zaman söylerim. İnsan o anki öfkesiyle olabilir, o anki isteğiyle olabilir ama yani bunu yapmadığınız zaman da bu sizin önünüze, yolunuza engel olarak çıkar. Ya ne bileyim işte birine bir yetime bir şey alacağım de ya da işte püsküvit alıp çocuklara dağıtacağım de ama büyük büyük adaklar yapmayın sevgili dostlarım. Yani gücünüz varsa yapın ama dilediyseniz de bu ada olduysa kesin önünüze, işinize, gücünüze, evliliğinize, hayatınıza engel olur bu. Bunu söyleyebilirim. Evet dostlarım, burada bir kelebek görüyorum. Üstünde de bir kalp görüyorum. Bir aşk ilişkisinde böyle kelebeğin ömrü kadar mı oldu? Ne olduğunu anlayamadınız. Yani niye bitti ya da daha yeni tanışmıştık ama ya bu kadın yok oldu, bu adam yok oldu dediğin bir şey mi yaşadın? Ne oldu? Kelebeğin ömrü kadar kısa bir ilişkin olmuş burada ama neden sebebini anlayamıyorsun sanki, bunu söyleyebilirim. Evet, burada da iki kalp karşı karşıya duruyor ama biraz da laflar var. Yani burada bir kalbe karşı bir kırgın, bir öfken olabilir. Ama eğer laflar olsa da o kalpleri dolu dolu görüyorum. Böyle bir şey varsa da bunların hallolacağını söyleyebilirim. Bir de belli belirsiz bir maddiyat var. Yani bir yerden bir para akışınız olacak ama biraz daha zamanı var diyebilirim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.